Kontrolmatik.
Evet. Kontrolmatik'te Cuma günü tavan olmuştu hisse senedi. Ciddi bir işlem hacmi vardı. Bugün ise yaklaşık %2,5 civarında bir geri çekilme olmuş. Hisse senedinin bilançosuna baktığımızda, bir saniye alacağım. Şu anda evet, daha 6 aylık bilanço açıklanmamış. 3 aylık bilançoda 43 milyon kar vardı. Açıkçası bu hisse senedinde ben karlılık açısından çok ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte özellikle bu ikinci 3 aylıkta yine iyi bilanço açıklamasını beklediğimiz hisselerden bir tanesi. Bu hisse de aynı bugün konuştuğumuz Sasa, Hektaş gibi aynı tarzda, aynı fiyatlama modeline sahip hisselerden bir tanesi. Bu tarz hisselerde genelde hızlı primler olup daha sonra aylarca hisse senedinde yatay bir trend oluşuyor. Şimdi de Cuma günü bir %10'luk yukarı yönlü hareket yaşanmıştı. Yüksek bir işlem hacmi. Bu aslında bu yatay trendin burada sonlanmış olma ihtimalini oldukça arttırmış durumda. O yüzden iyi bir bilanço beklentisiyle birlikte burada hisse senedinde yukarı yönlü yükselişin devam etme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu düşünüyoruz. Çok ciddi karlılığını arttıracak ihaleler de bu hisse senedi alıyor. O yüzden Şirket büyümeye, genişlemeye çok müsait. O yüzden ben açıkçası bu hisse senedinin orta ve uzun vadede mutlaka taşınması gerektiği kanaatindeyim. Burada karlılıklar arttıkça bu yüksek çarpan oranlar düşecektir. Örneğin 41 FK ile işlem görüyor. O yüzden burada 3 ay, ikinci 3 aylık bilançonun da iyi geleceğini düşünürsek açıkçası biraz daha yukarı yönlü bu yükselişin devam etme ihtimalinin yüksek olduğu kanaatindeyim. %10'luk bir yükselişin ardından %2,5'luk geri çekilme aslında yükselişin devam etme ihtimalini arttırıyor. Bu bir yani şimdi böyle bir geri çekilmenin ardından genelde biz bu geri çekilmelere tuzak geri çekilme diyoruz. Ertesi gün hızlı bir şekilde o yukarı yönlü yükselişin devam etmesi beklenir. Böyle bir hissede. Yine dediğim gibi 174 fiyat seviyesi yarın tekrar kırılması durumunda hisse senedinde 180'lere doğru, 185 fiyat seviyelerine doğru yükselişin tekrar yaşanma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Zaten tarihi zirve seviyelerinde şu anda. Dediğim gibi bu direnç seviyesi tekrar kırılırsa hisse senedinde bu yükseliş daha da ivmelenebilir. Mutlaka yakından takip etmekte fayda var yarından itibaren.
Peki.